Dur geliyorum.
Tamam. Ha bu arada Reçkol'ün selam vardı. Şarkı aç. Açayım şarkı. Hiçbir şey çalmıyormuş ki burada. Unuttum. Ya içime büyük gurur. Saplanmıştı birebir. Yalnızlıktan korkmuştum. Aga senin şarkıyı söylüyorduk hep beraber ya.
Aa, küllük yok değil mi burada?
Bir haftadır iş için.
Gerçi sen sigara içmiyordun ondan.
Ha? Yok aga ama senin için getirmiştim ya ben önce.
Harbiden mi?
Evet.
Adamsın lan Vales.
Tam yayın açılmadan önce.
Arkadaşlar vallahi Vales'i seviyorum lan.
Ben de seni seviyorum kanka ya. Fazla değil, 3 saniye bir sigara yeterli.
Nereden duyuluyor bakayım? Yine yok değil mi burada bizim için hoparlör?
Yok. O geçen seferki de sattım.
Ben bu şarkıyı nasıl ezbere biliyorum?
Nasıl ya?
Çakal Winx Club perisi gibi. <laughs>
Aga çok yakışmış yine ya. Senin tarzına bayılıyorum gerçekten ya.
Kanka bu mont üstümdeyken kendimde üstümde bir yorgan varmış gibi, hani böyle şey gibi hissediyorum. Üstüne böyle gece bir şey atarsın, örtersin falan, onu dolaşmak sana keyif verir ya.
Evet, çok iyi. Nereden aldın onu?
Hay hola mı ne öyle bir yerden aldım.
Aga bana link bıraksana sonra ya.
Bırakırım.
Farklı modelini alayım ben de, rahat duruyor.
Olur. Ben sana alırım.
Gerçekten mi?
Vallahi ben sana alırım.
Ya teşekkür ederim ya.
Burak Akçan mı? Aa bizim Burak Akçan mı? Bizim Burak Akçan'sa ederim.
Ha bizim Burak.
Ha bizim Burak. Kanka senin burada 85 bin tak. Oo sen level 76'sın lan burada.
Evet kanka.
Metin 2 gibi düşün.
Evet. Yüksek aslında evet kanka.
Değil mi?
85 bir takipçim var evet. Ama ben 2 haftadır yayın açmıyorum, söylemiyorum da hiç. Yayın geçmişlerini de siliyorum.
Vallahi.
Gizli gizli gece 1'den 5'e kadar açıyorum. Düzeni bozdum baya. İşte hasta oldum falan videolar videolar derken.
Kanka şimdi.
Bir şehre gideyim değil mi? Şehre dönmem gerekiyor benim.
Bir şehre git sen. Bir mavi bayrağa git kanka.
Mavi bayrak bir.
Bir. Mavi bir.
Tamam. Ortada bir tane şey var. Dev bir adam var.
Gözler şarkısını açma kanka.
Aga bir numaradan mesaj geldi bana. Aga.
Gördün mü?
Siz aga sizin ekip.
Full time ekip.
Evet ya. Köy bu adamdan alacağım değil mi? Lonca kuruyorum aga.
Evet.
Lonca kurunca 200 bin yan mı?
Hayır, lonca kurmak için 40 level alman gerekiyor. Bu adam değil aga.
Ha.
Şu solda git, sola git, sola.
İşte 4 tane 4 tane adam olacak değil mi şurada bir yerde?
Ha, aynen aynen. Sola sola sola. Hayır dur. Sağa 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 dön sağa.
Aa bak benim çocukluğum burada işte oğlum.
Sağa devam et devam et.
Şu bak şu adam var ha.
Düz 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 aynen düz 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 kardeşim oradan devam et devam et.
Bak şuna gideceğim aynen. Bedensel mi zihinsel mi?
Kanka sen elini mi kullanmak istersin zihnini mi?
Kanka ben ikisini de kullanırım ya.
O zaman bedensel.
Bedensel mi? Aga adam ne yapıyor bana ya?
Aldık aga biz level'ımızı.
Aldık mı?
Evet.
Becerileri geliştir. Şimdi bak ne yapıyorum izle. Nasıl açıyorum burayı, açılmıyor. STR veriyorum.
Senin modlarda çalışıyor ha. Paso engelliyorlar burada.
Aga çalışıyorlar.
Değil mi?
Nasıl
Ney nasıl?
becerileri geliştireceğim?
İşte orada becerileri geliştir yazıyor.
Buradan gözler istediler.
Kanka.
Yüzler göz...
Sonra dinlersin ben yokken.
Tamam. Harbi mi diyorsun? Ha tamam. Nasıl ata bineceğim? Çalışmıyor. Onu bilmiyordum kanka ya.
CTRL-H.
GD miydi? Onu bilmiyordum kanka ya pardon.
CTRL-H.
Niye binemiyorum bu arada?
Önce atını çağır diyor. Buraya basıyoruz kanka, atı çağırıyoruz. Tamam mı?
Ha at yokken olmuyor mu?
At yokken olmuyor. Yani düşün sen Osmanlı zamanında bir savaşçı olsaydın atın olsan ister miydin istemez miydin?
İsterdim.
Değil mi? Ben de isterdim. Lan bir durun ya. Bir durun ya. Bir rahat vermediniz. Bir oyun oynayamadık ya.
Aa ne yaptın?
Bir oyun oynayamadık birader. Ben şimdi senin yeteneklerini açacağım.
Ha buradan.
M1 olacak bu. Hemen direkt kava kılıcını açalım.
Bir de dönme aç.
Aa dönme de açacağız değil mi?
Aç, dönme işe yaramıyor değil mi? Ata binip vurunca daha hızlı oluyor.
Kanka evet.
Full ata binip vuracağım.
Dur buradan gidelim, buradan gidelim. Biz yorulur.
Bir de öfke mi işe yarıyordu bunun yanında?
Öfke işe yarıyor bir de. Hızlı vurmayı sağlıyor. Sen biliyorsun bayağı.
Biliyorum kanka ya.
Dur ya şunu çıkartayım, çok sıcak oldu bu ev.
Camı açmıştım senin için.
Gerçekten mi?
Evet.
Saplanmıştı birebir.
Yani şuradaki zaten köy de güzel. Ağlıyordum sinirden.
<laughs> Evet Vales, bugün ne yazmışsın ona bakıyordum.
Yok kanka onlar şey.
Tamam, güzel şeyler yazılmış burada.
O. Evet.
Abi güçlüyüm.
Oo, Minecraft kutusunu almışlar birader.
Ha?
Minecraft kutusu almışlar.
Evet ya.
İçinden kara şeyler çıkmıyor.
Yok çıkmıyor kanka. Çıktı aslında ama çok önceden. Ben hepsini sattım kanka. <laughs> Şaka yaptım. Sonra Minecraft bana kızmasın.
Oha. Oğlum benim doğum günümü nereden biliyor lan?
Aga ben her şeyi biliyorlar. Ya senin...
Kanka harbiden her şeyi biliyorlar ya. Şaka gibi Vales. İnsanlar garip. Değil mi?
Kanka benim takipçiler çok garip ya, bana benziyor. Kanka çok iyi duruyorum biliyor musun ya? Arkadaşlar sunucuda bizle oynamayı unutmayın.
Ulan Vales. Antalya'ya gel diyorlar.
Winx'le şey oluyorlar.
Antalya konseri ne zaman kanka?
Ne zaman? Yarın aşı oluyorum senin için. Uçakla gelebileyim diye konserlere.
Valla.
Valla.
Harbiden uçakla gelemiyorum bu arada kanka.
Ama sıkışmasam kaç...
Ya 24 saat içinde PCR yaptırman gerekiyor ya da şey. Ama şöyle bir sorun yaşıyorsun. 24 saat içinde PCR yaptırırsan konser gününe katılıyorsun ya mesela.
Aha.
24 saat daha geçince tekrar senden PCR istiyor. Pardon, 48 saat mi? Ne kadar lan?
Of ya uğraşılmaz onu, ben onu yapmam da aşı olurum.
Dün Jolie bayağı iyiydi. Vallahi iyiydi. Fenaydı. Tamam şimdi gitti.
Keşke şarkıcı olsam, ben de konser yapardım. Çok eğlenceli olduğunu eminim ya.
Şarkıcı olmak mı istiyorsun?
Hı?
Şarkıcı olmak mı istiyorsun?
Yok yok aga, istesem 2 dakikada olurum ya. Ağzım var. YouTuber'ım yani klasik.
Ha, öyle. Doğru, bu devirde isteyen herkes şarkıcı olabiliyor.
Kanka sizde yetenek var da bizde ağız olsa yetiyor.
Evet öyle. Doğru söylüyorsun. Açık sözlü adamsın lan Vales.
Ya öyle.
Bak yabani uşaklar, ben bunları çok severim. Bunları kesmek bana çok büyük zevk veriyordu biliyor musun? Ama
Harbi mi diyorsun? Tek atıyor. Aa bak adam bakışını da kestim gördün mü, vurmadan.
evet bak şu rüzgarınla kestin kanka onları. Şu vahşi uzmanları falan kes kanka.
Bak bunu şu an kesiyorum, kimse de gelmiyor.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak. <laughs> Sözleri anlayacak.
Aga onu da yapman lazım.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Abi
Sandalye tekrar intihar etti. Bugün sandalyenin ikinci intihar edişi. Hep beraber canlı yayın işte izliyoruz. Kanka onun filmi var mı içinde? Ben de bir fotoğraf çekeyim.
Aa, olacak kanka var.
Dur.
Kanka pelerin ne işe yarıyor?
Arkadaşlar poz verin.
Açık mı kanka orada on off olacak bir.
Aa, açmamışız. Arkadaşlar poz verin. Geliyor. Burak!
<laughs> Bırak.
Burak! Kanka bize fotoğrafçı lazım. Aa dur dur. Şimdi buldum.
Gittim fotoğrafçıya.
Bize fotoğrafçı lazımdı bir tane.
Otur dedi gülümse. Gülümseyemem. Dedim.
Otur gülümse.
Bu benim için zor.
Açsana bunu. Ben çekeceğim fotoğrafı.
Fazla değil. 3 saniye
Bunu mu yapmam gerekiyor?
Evet.
vesikaya yeterli.
Heh, şimdi oldu. Tamam şimdi arkadaşlar tekrar poz verin.
Ha. Yayın hatırası.
Okey.
Aa, adam beni kesmiş oğlum.
Şimdi tamam. Borcunuz ne kardeşim?
Aga para etmez ona ya.
Senin fotoğrafın.
Parayla ödeme almıyoruz evet.
Vallahi.
Fotoğraf benim olduğu için.
19 level olmuşsun. İstikrarına hayranım.
Kasıyorum 21 olacağım yakında. Mesela yarın sunucu şey diyecek. Herife bak oyundan çıkmıyor.
O derece kasacağım diyorsun.
O derece.
Seni yayında olmadan bulamazlar. Yayında olduğumuz için buluyorlar bu kadar.
Ya evet ya şu an oynatmıyorlar ki. Şu an oynayamıyoruz doğru düzgün.
Ya bu ne, bizi çekmedim Allah Allah.
Açılır kanka birazdan. O uzun sürüyor biraz.
Kanka bayağı iyi çıkmışız ya.
Harbi kanka çok iyiyiz ya. Göster diyorlar.
Sabah Metin 2 kusarak oynayacağız büyük ihtimal.
Arkadaşlar
Çakal eski Metin 2'ci. Çakal mı?
burada hepinizi bekliyoruz.
Vales.
Biz eski Metin 2'yiz. Hepinizi sunucuya bekliyoruz.
Oynarız ya bizim.
İzmir konseri var mı ya?
İzmir konseri var.
Ne zaman?
Ne zaman bakayım?
Aa dur. İzmir konserine bakacaktım değil mi?
Evet. Aga bir memleketime gideyim ya.
26 Aralık.
Ciddi misin? Agam be. Bunu bilmiyordum ya.
26 Aralık.
Dur pelerin basıyorlar bana.
Bir arkadaşım bana demiş ki kanka size oynamalık çar vereyim onda takılın. G'li şaman G'li sura var. Birazcık güçlü diyor yani benim hesap.
Aga kendi hesabımızı kasacak adamlar değil miyiz biz?
Biz kendi hesabımızı kasacak adamlarız. Ona da öyle diyelim.
Yoksa çok sağ olsun da yoksa GM'den alırdık her şeyi.
Şerif güzel kardeşim. Biz uzaktan kendi çarımızı kasacak adamlara benzemiyormuşuz gibi mi duruyor acaba? İyi demişim değil mi birader?
Çok iyi dedin birader, çok iyi dedin.
Oyun zor diyorlar. Oyun zor değil. Emek.
Oyun zor değil. Bize zor şu an. Şu an bize zor, bir tane yabani kesmek için can bak peşimde.
Fanfor Kemal'in storiesini izle demiş bu çocuk. Kim? Kemal ne attı acaba?
Çelik verdim amına koyayım.
O mu vermiş?
<laughs>
Tam Vales'le Çakal Nano'da yayın açmışlar. Çelik verdim amına koyayım. Dedim belki dedim bir güzellik yapar beni bir ricon alırız. Çeliğimi aldı gitti Vales amına koyayım.
<laughs>
Kanka şu örümcekten bir kurtulsam sürüyü alsam kendime level kasacağım.
Kanka adam artı 9 çelik yapmış, onu da bize verdi ama yalan oldu çelik.
Oğlum bir şey harbiden hiçbir şey demedim, aldım gittim. <laughs>
<laughs> Sen de iyi temin bulmuşsun harbiden birader. Normalde şey falan veriyor, antik çam falan veriyorlar ya böyle alakasız. Çeliği almış kaçmış hemen savaşçı bir de. Hop telefon düşüyordu, son anda düştü. Aa yeni yeni geliyor lan. Biz Google neydi lan?
Ha, evet.
Google'ın ilk baştaki hali neydi? İsmini okudum unuttum.
Explorer.
Heh, Explorer gibi. Bu da.
Aa şirken.
Mutlu oldun değil mi? Artılı bir.
Evet ya çok iyi oldu. Ne o? Cable. Aa bu şiriken. Reçkol bilir bunları ya.
Reçkoli bilir bu kitap işlerini değil mi?
Evet.
Beceriksel. Rinnegan falan. Shuriken.
Rinnegan, evet.
Aynen. Sasuke.
Sharingan.
Sharingan. Madarasama.
Rasengan.
Rasengan.
Senpo Odama Rasengan
Evet, onun da şarkısını yapmış.
yapmış.
Rasen Shuriken.
Her şeyi yapmış adam ya. Yani ben Naruto olsaydım Naruto'nun şarkılarını Reçkol'e verirdim.
<laughs>
İlk baş giriş şeyi var ya.
Değil mi?
Introsu.
Introsunu.
Arada bir koyuyor.
Benim de aklıma direkt o geldi biliyor musun?
Falan böyle. Ne geldi?
O şarkı. Birds mi de öyle bir şeydi.
Çakal niye misafir çocuğu gibi yan koltukta takılıyor?
Aga ana koltuk senin.
Evet. Ana koltuk benim. Razer koltuğu. Ne gibi takılabilirim ki burada? Misafirim.
Bak aga ev sahibisin, misafir benim gerçekten. Çok ciddi söylüyorum.
Eyvallah birader.
Neden şarkı açmıyorsunuz?
Kan kol.
Biz söyleriz gerekirse çünkü. Ondan değil mi? Biz sadece kendi müziklerimizi beğeniyoruz.
Mütevazı valisi.
Hiç mütevazı değilim ya.
Bazen mütevazı olabiliyorsun.
Hiç mütevazı değilim çünkü hiçbir şeyim yok. Anladın mı? Hiçbir şey.
Maddi olarak mı manevi olarak mı?
Her anlamda hiçbir şeye sahip değilim. O yüzden mütevazı olacak hiçbir şeye sahip değilim.
Hiç kendi adına bir şey yok mu yani dünyada?
Yok hiçbir şey, anladın mı? Hiçbir şeyim oğlum ben.
Bir bilgisayarım var değil mi?
O da bozuk lan.
Kaldırmıyor.
O da kaldırmıyor. Metin 2'ye zıplayamıyorum bile.
Kaldırmıyor. Ne yapalım birader? Sana bir yeni bilgisayar yapalım.
Yapalım aga ne olur ya.
Eskidi bu. Nazar değdi bir. Oha bilgisayara bak dedik. Makara yapalım dedik.
Bize sen dedikten sonra <laughs> nazar değdi biliyor musun?
Nazar değdi. Nazar değdi.